Çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım. Bu televizyona ben nasıl konuşacağım? Neyse sakin ol. Ee, hoş geldiniz. Yabancılar Şube Komiseri Pekmez, e, Peker Pekmez. Ee, e, sorularınızı alayım. Yok ya böyle olur mu ya? Üf, daha samimi. Ee, hoş geldiniz canım. Neydi? Ay, aha geldiler. Aha geldiler. Ee. Hoş geldiniz.
Çox sağ olun, salam. Necəsiz?
Sağ olun. Siz, siz ben iyiyim. Siz necesiniz?
Çox sağ olun, biz də çox yaxşıyıq.
Hoş geldiniz Türkiye.
Çox sağ olun.
Buyurun. Hoş geldin canım. Bu ne? Aa, ay pardon kameraman, pardon pardon. E, televizyon tabii. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Au, oh, oh, pardon, pardon. E, patates topu stres alıyor da. E,
Komissar Peker Pekmez.
bizzat tam üstüne bastınız, ayağınızı kaldırın. Ay altında kaldım. <laughs> e, buyurun.
Bildiyiniz kimi biz Azərbaycan televiziyasından gəlirik.
Ha biliyorum biliyorum.
Hətta bununla bağlı sizinlə telefonda danışmışdıq.
Da danışmıştık hatta e, kanışmıştık, konuşmuştuk.
Bəli, bəli.
Bəli, bəli, bəli. Eh, hoş geldiniz.
Çox sağ olun.
Eh, hemen başlıyor muyuz? Eh, yok bir dakika şey. Eh, manidar, eh, manidar, manidar. Uh. Eh, gel karıcığım, televizyondan geldiler de.
Kamera filan. Ay inanmıyorum pekmezim. Televizyoncular, ben aramıştım afiyet olsun programı, oradan geldiler değil mi? İnanamıyorum. Komşular bana geldiler bana. Ay hoş geldiniz. Ben de inanır mısınız tam dolma sarıyordum. Beyim tadına baksın diye getirdim ama size kısmetmiş artık. Bakın.
Manidar, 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 manidar.
Buyurun buyurun. Lütfen buyurun. Buyurun. Ay.
Dolmanın sırası değil. Otur karıcığım.
Ah, olur mu hayatım?
Onlar... Eh,
Hiç olur mu? Ay, yani ben yaptım diye söylemiyorum ama ya benim yemeklerimi eleştirenlere Allah çarpar vallahi. Birinci olacağım. Para kazanacağız, para.
Manidar, para davası değil bu. Benim mesleki kariyerimle bağlantılı bir şey ya. Sen karışma. Hani geçen gün dedim ya Azeri televizyonundan gelecekler diye.
Ha, onu diyorsun. Bir sabitlen de anlat hayatım, düşeceksin.
Türklerle evlilik yapan Azeri vatandaşlarıyla ilgili bir program yapacakmış arkadaşlar. Bana danıştılar. E, ben de onlara yardımcı olabileceğimi söyledim.
Ha, Kemal'le Cazibe'yi önerdin değil mi?
E, <clears throat> ah, ah, hoş gelmişsiniz ay balam. Ne o, getirdiniz mi bana salam? Ana. Pardon.
Yani bravo sana, medyayı da alet ettin ya. Ben ellerimi yıkayayım geleyim efendim, bir saniye.
Evet, e, sen git karıcığım. Sorunuzu alabilirim, buyurun. Ben şöyle oturayım en iyisi. Buyurun. Buyurun.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.